Konuyla ilgili değerli bir konuğumuz var. Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel TAVŞAN bizlerle birlikte olacak. Fiyat artışı nasıl engellenecek ve çok daha fazlasını konuşacağız. Sayın TAVŞAN, hoş geldiniz Ajans Bugün'e.
Merhabalar Pelin Hanım, iyi yayınlar, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için ama önemli bir konu ve sorularımız da e, önemli. Şimdi üreticiden tüketiciye kadar gelen süreçte ciddi bir fiyat artışı görüyoruz. Günlerdir de biz bu konuyu detaylandırmaya çalışıyoruz. Öncelikli olarak biz bu artışın nedenini merak ediyoruz. Neden o zincirde böyle bir artış yaşanıyor üreticiden tüketiciye geldiği noktada?
Valla çok doğru, yani günlerdir de konuşuluyor tabii. Bir ölçüde de kolay değil. Şöyle aslında yayınlarınızda gösterdiniz. Bizim şu anda sebze meyve ticaretini yapan herkesin, her kesimin bildirim denilen bir modelimiz var. Yani hal kayıt sistemi diye bir sistem var Ticaret Bakanlığı'nda ve herkesin bu bildirimi yaparak bu ticareti sürdürmesi gerekiyor istisnasız bir şekilde. Dolayısıyla bu bildirimde her türlü yine alıcı grubu, bunun içinde tüccarlar dahil, şeyler, market gruplarının tümü dahil bu bildirimde bulunarak ürünü kaça aldığını e, Ticaret Bakanlığı'nın ana serverlarına geçmek durumunda. Ve bunun sonunda da demin çok güzel gösterildi bir markette kare kodlu sistemle bütün tüketicilerimiz de siz biz dahil olmak üzere o ürünün kaça alındığını görebiliyoruz. Tabii şu anda satış fiyatıyla ilgili herhangi bir şey yapılamıyor. Eğer fahiş kabul edilen ölçülerde ise ona da e, denetimler ceza sistemiyle yürüyor. Şimdi bir kere bu bildirimin herkes tarafından uygulanması lazım. Maalesef tam olarak uygulanmıyor. Bu bildirim aslında e, kare kodla bakılan, telefonlarla bakılan sistem modern etiketleme. Yani şu anda acil e, yapılabilecek aslında çok fazla bir şey yok. Denetimler sürüyor. Şimdi burada aklımıza gelen tek model aslında bu bildirim modeli doğru çalışsa, tam olarak izlenebilse, dediğim gibi modern etiket orada tüketici görecek. Gerekirse denetim uzmanları fahiş bir durumda varsa ceza müeyyide uygulayacaklar. Başka çare yok. Onun haricinde aslında dilim pek varmıyor ama şu an geçici olarak da olsa yapılması gereken tek şey bu bildirim modeli karmaşık ve herkes tarafından tam anlaşılamadığı için fatura düzeninden geçilebilir. Eskiden vardı böyle bir düzen. Yani büyük market gruplarının zaten hepsi faturalı ürün alıyorlar. Ee, küçük esnaf, pazarcı arkadaşlarımız da faturalı ürün alıyorlar. Yani faturasız bir işlem yapmak mümkün değil. Dolayısıyla üreticiden satın alanlar da müstahsil belgesi alıyorlar. Ha buna bu durumda geçici olarak, yani eğer fiyat dengesini bu kadar şey yapmak istiyorsak, bir yere oturtturmak istiyorsak, parakendeciye haklı, makul bir kar marjı verilir.
Fatura artı kar marjı uygulaması aslında kare kodlu sistem de bunu içeriyor ama oturmadı maalesef. Ama çok güzel bir sistem, çok iyi bir sistem ama maalesef yaygınlaştırılamadı. Bir karmaşıklık var. Dolayısıyla o sistem gelişene kadar şu anda fatura artı kar marjı koyarak net çözüm önerisi, başka çare yok. Ha burada şu olabilir Pelin Hanım, olmayan bir ürün var da pahalı yeniyorsa içi, tüketicinin içi rahat edebilir. Bu yok olmadığından pahalı diyebilir. Ama bizim sürekli konuştuğumuz üretimle tüketim arasındaki fahiş fiyat farkı var mı? Birileri haksız kazanç sağlıyor mu? E zaman zaman mutlaka olabiliyor. Bunu da görüyoruz. Ama bu bilgi kirliliğinin de önüne geçmemiz lazım. İkinci önerim, birincisi mutlaka fatura artı kar marjı koyalım.
Hı hı.
En azından bu işler bir rayına oturana kadar bunu sürdürelim. Daha sonra sistem gelişirse bildirim modeli kare koku, kare kod zaten e, modern bir etiket gibi olacak.
Sayın Tavşan, Sayın Tavşan bir şey soracağım bu noktada.
Birinci önerim bu. Fatura.
Yani tamam, kare kodlu sistemle birlikte e, tam çözüme ulaşılabileceğini mi düşünüyorsunuz? Elbette şimdi bu zincirde tedarikçi, komisyoncu ya da kargo ücreti hepsi herkes kazanacak. Yani kargocu kimse e, ama tüketiciye geldiği noktada çok ciddi bir artış var ya, bu yeterli olacak mı acaba?
Şimdi Pelin Hanım, burada önemli olan şu, birilerinin haksız kar elde ediyorsa buna mani olacak.
Hı.
Onun haricinde üretimden tüketime ürünün bir geliş maliyeti var.
Evet.
Bu maliyeti kim olursa olsun, isterseniz bu büyük market gruplarının, uluslararası zincirlerin hepsi halleri bypass ettiler. Direkt üreticiden alıyorlar. Kendi tedarikçileri var. E piyasanın hali meydanda yüzde ellinin altmışın üzerinde piyasa hakimiyetleri bu gruplarda. Niye ucuz vermiyorlar? Yani şimdi burada biz haklıyla haksızı ayıracağız. Bunu ayırabilmek için de bu bilgi kirliliğinin önüne geçmeliyiz. Sebze ve meyvede marka takibi, kalite takibi çok kolay olmadığı için maalesef aynı ürün de mukayese edilemiyor. Yani bir gerçek yönü de bu. Şimdi bunu da önlemek için ikinci önerimiz, ilgili bakanlıkların, bunu dün Tarım Bakanı yardımcımızla da görüştük, toplantı yaptık. Ticaret Bakanlığı'nın özellikle pazarlamada Ticaret Bakanlığı daha şey olduğu için, e, aktif durumda, sorumluluk olduğu için onlarda e, ve belki ilgili kurumların, rekabet kurumu, bizleri temsil eden belki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği gibi kurumların çok değil, bakın üç dört tane çok e, eğitimli, bu işi iyi takip edebilecek kadrolar var elinde. Üçer dörder kişilik bir masa kurulsun. Bunun adına masa mı deriz, büro mu deriz ve bu masa yalnızca yalnız işleri sebze ve meyveyi takip etmek olsun. Üretim zincirini. Çünkü burada güvensiz bir ortam oluyor. Ben tüketici olarak tedirgin oluyorum. Pahalı mı yiyorum diye. E, üretici acaba ucuza satıyorum da bunu birileri fahiş karla, ben bu kadar emek verirken haklı olarak birileri E, çok ucuz e, ticarette kolay bir yoldan para mı kazanıyor diye üretici de tedirgin oluyor. Bu güvensizlik ortamını kaldırabilecek durumdayız. Birinci önerimiz, bunu takip eden bir masa kurulsun.
Evet.
Bu sebze ve meyvenin tedarik zincirini takip etsin. İkincisi de mutlak surette şu durumda fatura artı makul bir kar marjı konabilir. Yani patateste, soğanda, sebzede ayırırız.
Evet.
Bu de yetkililer bunu daha iyi takip ederler diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Sayın Tavşan, çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Devam ediyoruz. Dışişleri